Arkadaşlar herkese yeniden bir Hay Day bölümünden selamlar. Bildiğiniz gibi geçenlerde klanla beraber altın kasmıştık. Bir sürü abi alanı açmak için bir şeyler almıştık. Ya bir sürü bir şey yapmıştık arkadaşlar ve bu bölümde de sizlerle beraber bu aldığımız şeyleri sonuna kadar kullanacağız. Map'i açacağız, hayvan alacağız, bir şeyler alacağız falan filan, toprağı büyüteceğiz, efsane şeyler yapacağız diyeyim. Hay Day bölümlerine özel de sizlerden like bekledim. Söyledikten sonra ben videoya geçeyim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi bir sürü bir şey almıştık klanımızdan ee, ve bugün bunları abi, e, bunları adam etme zamanı. Öncelikle arkadaşlar buradaki altınlarımı ben burada domuzları satın alarak kullanacağım. Şuraya bir tekrardan gelelim. Mesela burada neler var abi? Kale duvarı satın aldım. Taş duvar satın aldım. Bunları alabiliriz. Bunlar bir kalsın. Bizim için önemli olan şu toprak parçaları. Toprakları bir alalım arkadaşlar. Bir altın zaten çok bir şey değil. Bunları bir alaraktan başlayalım abi hızlıca. Ee, şöyle arkadaşlar topraklarımızı bir genişletelim. Anladınız mı? Yani bunu yapmamız lazım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve evet bitti. Ve bir şey daha, tavuk kümesi diyor. altı tavuk için ev diyor arkadaşlar. Bunu yapacağım. Ama bunu yapmadan önce abi bir map'i arkadaşlar bir adam edelim ya. Gerçekten map'i bir adam etmemiz lazım. Bunu bir almış birisi. Tamam. Map'i bir adam edelim arkadaşlar. Şuradan başlayacağım ben kesmeye. Map'i bakın nasıl adam ediyorum. Bakın bu hali buydu. Şimdi neler olacak bu map'te bir izleyin arkadaşlar. Bakın her şeyimiz var. Her şeyden var abi. Öyle böyle değil. Map'in içinden geçeceğim dedikleri bu olsa gerek arkadaşlar. Gerçekten map'in içinden geçeceğiz. on tane T N T falan var yani. Ee, affetmeyiz hocam. Onu da söyleyeyim. Şöyle arkadaşlar, map nasıl kesilir? Rahatlama challenge istiyorsanız bunu izlemelisiniz yani. Ee, bayağı bir level atlıyorum. Bir şeyler oluyor farkındaysanız. Map'te e, her şeyi kestikten sonra gelen rahatlama hissi olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bayağı sağlam bir şey yapacağız şu an. Ee, kır kes hocam, parçala, bu maçı kazan. Evet, şurayı full komple keseceğim arkadaşlar. Rahat rahat ettireceğiz yani, öyle söyleyeyim size. Aa, bu taşı alamıyor muyuz ya? Bir T N T lazım hocam bize. Şunu da hemen keselim. Şunu da keselim. En sona bir bakacağız arkadaşlar nasıl olmuş diye. Bir bakacağız, onu da söyleyeyim. Oo. T N T var mı ya? T N T varsa alırım. Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Yine yardım ederler diye düşünüyorum. T N T varsa çünkü güzel olacak. Ee, T N T lazım şu an gibi duruyor. Evet, şurayı full bir alalım. T N T varsa abi alacağız direkt bu arada T N T'leri. Ee, şurayı arkadaşlar yapmasak da olur. Ee, şurayı kırmaya başlayalım. Şurayı. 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 Oh genişleme. Oh. Yani neler yaptığımızı ben bile bilmiyorum. Koydum T N T demiş Murat. Adamsın Murat. Murat'tan hemen T N T alalım arkadaşlar. Oh. Hayır lan bu değil lan, bu değildi oğlum ya. Yanlış aldık ya. Dur bu değil. Gelelim. Ayıp ediyorsun ya. Ayıpsın ya. Vallahi vermiş ya. Adam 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 adam. Adam.
Adam. Böyle yazalım arkadaşlar. Valla sağ olsunlar yardım ediyorlar. Sattım dinamit. Hemen şöyle bir bakalım. E, dinamiti de aldık tekrardan. Oh mis gibi hocam. Tamam güzel. Şimdi dinamitlerimizi de aldık arkadaşlar. Şöyle alanı açmaya devam edelim. Burayı tertemiz yapacağız arkadaşlar. Kafaya koyduğumuzu yaparız yani. Bunu bilen bilir. Bilmeyen de kendi bilir. Şöyle şuraları bir temizleyelim. Oh mis gibi mis gibi mis gibi. Mis gibi mis gibi mis gibi. Şöyle arkadaşlar her yeri temizleyeceğim, haberiniz olsun. Bakın hızlı hızlı nasıl temizliyorum. Rahatlama challenge oluyor mu olmuyor mu? Görüyorsunuz. Mis gibi. Hocam bu kadarını beklemiyordum bu arada. Aa, şunu da keselim. Bunu kesemiyoruz ama bu seviye geçtikçe açılıyor galiba. E olsun, yapacak bir şey yok. Bunları bir arka tarafı bir halledelim ya. Büyük ağaçları destereyle kesiyoruz galiba. Şunu baltayla kesebiliyoruz. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Bugün e, haritayı tertemiz yapmak istiyorum arkadaşlar açıkçası. Haritayı bir şekillendirmek istiyorum. O yüzden de şuraları olabildiğince keseceğim. E, bittiği yerde yardım talebinde bulunacağız bu arada, haberiniz olsun. Yani yardım isteyeceğiz. Yardım istemeden olmaz arkadaşlar. Bunu bilen de bilmeyen de ne bileyim yani. Evet şöyle destereden lazım olacak bize muhtemelen. Oo burayı T N T ile bir patlatırız. Bak nasıl patladı, bak bak. Oğlum ağıl depolamaya niye tıklıyor bu? Oo bonus. Ağıl depolamayı mı yükseltebiliyoruz? Ne oldu öyle? Bilmiyorum ama bir yerlere biz açtıkça arkadaşlar bir şeyleri bizden e, elimizden alıyor. Evet şunun adı ne abi? Testereden lazım hocam bize bu arada. Bunu da patlattık. Testeresi olan var mı testeresi? Evet, e, testereden lazım. Bayağı bir e, bize arkadaşlar testere gerekiyor. Şu an testereyi de alırsak bulursak e, sanırım bu işi halledeceğiz gibi. Testere mi artık bilmiyorum. Belki de dalga geçeceksiniz <laughs> ama ya yanlış söylüyor da olabilirim, bilmiyorum tam. E, dinamit de lazım. Bir de dinamit lazım. iki üç tane. iki üç tane. Evet testere lazım demişim. E, bekle abi iki dakika alayım geleyim. Tamam kanka. Tamam kanka. Testereden bir yirmi tane lazım. Bir yirmi beş tane lazım. Ee, Musti sende var mı diyelim be. Musti sende var mı? Hızlısınlar arkadaşlar. Bakın video altı dakikada bu map'i tertemiz yapacağız dedik. Yapıyoruz gibi duruyor. Şu biz de onu beklerken arkadaşlar şu küçük ağaçları bir alalım buradan. Küçük ağaçları da kaldıralım. Tertemiz yapalım hocam buraya ya. Böyle olmaz. Ne böyle ya? Pislik içinde ya map. Ne pislik içinde. Bu <laughs> ağaçlar da pislik demezsin bu arada. Fuat Reis diyeceksiniz yani. Demememiz <laughs> lazım aslında ama şu an bunları kaldırırsak güzel olacak arkadaşlar. Öyle düşünün. Ama kes babacım. Niye kesmiyor? Oğlum kessene. Şunu değil lan, şunu kes bak burada. Güzel. Sanırım daha küçük ağaç da kalmadı arkadaşlar. Furkan seni bekliyoruz. Avını bekleyen bir sırtlan gibi hop aldım. Babalar gibi.
Gel abi testere demiş. Hemen geliyorum hocam. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Geldim. Hop aldım. Dinamit var mı ya? Dinamit. Dinamit var mı? Ee, evet. Dinamiti de aldık. Ne oldu arkadaşlar? Aldık. Tamam. Şimdi testerelerimizi aldığımıza göre burayı full tertemiz yapabiliriz. Oh, gönder gönder gitsin hocam. Ağaçları gönder gitsin ya. Ağaç mağaç kalmasın istemiyorum. Tertemiz yaptık gibi arkadaşlar sanki bir tık. Ee, bakalım bir Mustafa düşman dinamit var mı? Dinamit yok galiba. Oğlum milleti klandan atıyor bu da ya. Ne yapıyorsun o kıyım yapıyorsun. Ben map'te kıyım yapıyorum, bu da klanda kıyım yapıyor arkadaşlar. Farkındasınız değil mi? Yani ilginç bir kardeşimiz. Sanırım benden kıskandı. Son kaç tane kalmış? Son bir, iki, üç, dört. Son dört testere. Son dört testere. Gel abi demiş Murat. Murat valla adam arkadaşlar ya. En çok yardımı Murat'la şey yaptı yani. Adamsın diyelim hemen. Valla Murat'a ne kadar teşekkür etsek azdır, azdır yani. Mustafa da çok yardım etti. Klandaki herkes yardım etti de Murat bir tık ekstradan yardım etti. Onu söyleyeyim yani. Murat bayağı dişini canını dişine taktı yani çocuk yardım ederken. Efsane oldu. Ve arkadaşlar sanırım bitirdik mi hocam? Evet sanırım bitirdik arkadaşlar. Evet şu an tertemiz bir alan haline geldi gördüğünüz gibi. Aynen. Babalar gibi arkadaşlar. Yani daha ne olsun? Hayır daha ne olsun ya. Daha ne olsun, tertemiz. Vallahi tertemiz oldu arkadaşlar. Gerçekten tertemiz oldu. Ambarı da yükseltebilirsek süper olurdu da ambarı yükseltemiyoruz ya. Eyvallah diyelim. Değirmeni diyor. Yem üretir diyor. Yem değirmeni de şöyle koyalım. Yem üretsin. Bunlar arkadaşlar sonra bakacağız duruma göre. Bunları halledeceğiz. Bu çok, çok sorun değil. Şöyle arkadaşlar tavuklarımızı koyalım. İkinci tavuk yerimiz. Şuraya koyulmuyor değil mi? Tamam. Oh, ikinci tavuk yerimizi de koyduk yani. Böyle bir durum. Şimdi domuz da alacağız arkadaşlar. Domuzlarımızı da koyduk. Bakın domuzlarımızı da koyduk. Mis gibi. Evet hayvan eksiğimiz kalmadı sanırım. Güzel. E, şuradan başka bir eksiğimiz var mı hocam almadığımız? Yok gibi duruyor. Tamam bu da güzel. Şuradan var mı? Buradan da her şeyi koyduk sanırım. Mis gibi. Buradan var mı? Yok. Buradan var mı? Buradan birazcık bir şey var galiba. Altın altın arkadaşlar şunlarla güzelleştirebilirsin falan filan fıstık bir şeyler diyor. Hmm. Ne yapsak bilemedim. Evet tamam güzel. Burada arkadaşlar ama işte ambar dolu ya. Ambar gerçekten dolu yani, anladın mı? Ambar gerçekten dolu. O yüzden e, ambarımızda yer açmak için abi birazcık şöyle havuç koyalım. E, şunu bir açalım. Abi ambar başlayacağım ama ambar.
Şöyle hocam havuç koy. Havuç yetiştirelim. Şunlardan yetiştirelim. Bir şeyler yapalım arkadaşlar kısacası. Böyle şurayı toplayalım full. Sonra bunlara yemek verelim. Full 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 full. Ee, şimdi arkadaşlar şunları da çalıştıracağız. Bir şu artık şeylerimizi çalıştıralım ya. Barbekü diyor. Hmm, bundan yokmuş. Tamam, bundan başla. Bundan da başla. Güzel. Pastırma da üretebiliriz. Şunlardan yer açalım arkadaşlar. Ee, bunu açmak lazım bence. Ee, güzel. Bu kadar yer yeterli diye düşünüyorum. Ee, buradan hemen bir şeyler daha üretelim. Şeker bacası bir şeyler bir şeyler. Şöyle şöyle. Oh mis gibi hocam. Tamam güzel. Ee, şuradan hemen ekmek üretelim fırından, bir şeyler yapalım. Bunlar en azından e, bir yumurta karşılığında diyor. Yumurta ver, yumurta ver, yumurta ver, yumurta ver. Oğlum toplayamıyor muyuz ya? Aa ne ayıp ya. Neyse şunu açalım arkadaşlar. Şu da olmuş. Tavuklar için yem üret. Yani çocuklar için yem üretelim. Şöyle tavuk yemi de üretelim. Şunu da açabiliriz bence. Altı taşa. Hatta bunu birazcık daha açabiliriz. Evet güzel tamam. Tamam açtık, bayağı açtık arkadaşlar farkındaysanız. Patlamış mısır da üretelim. Burada böyle boş boş durmasın. Patlamış mısırlarımızı da üretelim. Şurada ne üretiyoruz? Şurada bir tane yoğurt üretelim diyeceğim. Süt yok. Aa ne ayıp, ne ayıp, ne ayıp. Bizim inekler nerede? Burada pinekliyorlar değil mi? Ulan ne ayıp inekler ya. İnekler değil. Siz bari yapmayın be canım be. Yapmayın be canım be. Tamam. İneklerimizi de arkadaşlar süt bir şeyler yaptırdık. Şundan da üretelim, şundan da üretelim diyeceğim ama e, bu eksikmiş. Olsun, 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 olsun. E, süt verdiklerinde yaparız arkadaşlar. Evet bu da üretemiyoruz. Oğlum niye üretemiyorum ben tavuk ya? Ha? Tavuk yemi lazım. Tavuktan iki tane oldu çünkü. Tavuk yemleri üretelim arkadaşlar. Tavuk mecburen üreteceğiz. İnek de üretelim. Domuz da üretelim. Domuz bir daha üretmeyelim. Bundan üretelim. Domuzumuz az zaten. Tamam domuzlardan da toplayabiliriz sanırım. Oo. Toplama hazır domuz yok mu oğlum? Bunlar ne duruyorsunuz? Hadi çalışın. Çalışın bana yemek getirin arkadaşlar. Böyle olmaz ama hadi. Hadi gülüm. Hadi bakayım. Ee, aa yok, mama yok, yemek yok, yemek yok. Aa, şöyle bir bakalım. Tamam burada full yemeğimiz üretiliyor arkadaşlar. Şu kardeşlerimiz gelmişler. Şöyle bir bakalım. Evet buradan bir şeyler alabiliyoruz galiba. Trink trink ödülü al, ödülü al, ödülü al. Oh mis gibi hocam. on dört levelde olduk arkadaşlar. Güzel. Ne geldi? Tu, e, turta fırını gelmiş. Testere gelmiş. Havuç to-, e, turtası, acı bakla, odun yığını, su yolu ve elmas gelmiş. Devam edelim. Bir şeyler geldi arkadaşlar yine. Valla bu bölümde de yine dolu dolu bir şeyler yapıyoruz farkındaysanız. Bu kimmiş? Bu abimiz kim? Hemen tıklayalım. Merhaba benim adım Tom ve senin için getir götür işleri yapabilirim. Seni cadde üzeri dükkanda bekleyeceğim demiş. Tamam. Ne aramalıyım? Ha, ne aramalısın? Hmm. Neyden eksiğimiz varsa şundan ara babuş. Şundan ara. Aramayı başlat. Tamam. Bundan bana bul getir. Tavuklar orada yatıyor yani. Yatıyorlar, yatmasınlar. Tavuklar yatmasın. Tavukları da bul da getir. Bu ne işe yarıyor abi? Mesela şuraya koysak ha bu böyle göstermelik bir şey arkadaşlar. Bu da göstermelik bir şey galiba. Bu da göstermelik bir şey galiba.
Hmm. Bunlardan daha fazla alırsak daha fazla gösteriş yapmış oluruz mantıken. Bu arada e, dörde satıyor iki tanesini, dört tanesini dokuza satıyor, dokuz tanesini yirmi iki. Şunu alalım ya, dokuz tane lazım hocam bize, anladın mı? E, aldık ya lan. Oğlum nereye gittin lan? Lan. Niye gitti abi bu? Allah Allah, ilginç, gerçekten çok ilginç. Bunları toplayalım ya. Şunlar neyse bir toplayalım. Pes yolunda aşağıda arkadaşlar bir şeyler var. Avantaj açıldı diyor. Bu avantaj sezon sonuna kadar seçtiğim iki bina ekstra bölme ekler diyor. iki binaya. Hmm, okey. Ekelim. Tamam, yani dediğim gibi bir sonraki bölümde de çiftliği güzelleştirmeye çalışırız. Farm Pass'ten bir şey almadım galiba ben. Ee, Farm Pass'te ne eksik abi bizde? Böyle bir bakalım, bir şey alınıyor galiba ama ben alamadım sanırım. Böyle bir de tekrardan gidip bakalım. Şu diyor ya. Bir üretim binası için eksi iki, iki bölme verir diyor. Fırın, barbekü, bina seç diyor. Hmm. Bu olabilir ya. Etkinleştirdik. Tamam, avantajlar diyor. Ekstra bölme. Fırın için ekstra bölme ekledim arkadaşlar. Güzel. Fırın için ekstra bölme ekledik ama hala bizde eksiklikler var. Fırın için eklediğimiz bölmelerde hala e, eksikliklerimiz var. Tavuklar ne yapıyor abi? Boş boş yatıyor. Tavuklardan mutlaka şey kasmamız lazım. Böyle bu ne lan? Renklendiriyor bunları galiba. Ha, bu Farm Pass özel. Okey. E tamam. Okey hocam. Şöyle burası tamam. Burasını yaptık. Ee, burada zaten daha yapacak bir şey yok. Buna bir şey yapamıyorum. Burası yükseliyor. Bu burada yumurtamız eksik. Bu yumurtayı alırız zaten. Burası full çalışıyor. Burası da full çalışıyor. Hatta birazcık daha çalışsın. Burada yumurta eksik diyor. Burada da yumurta eksik diyecek. Bunu yapabiliriz sanırım. Evet, bunu da yaptık. Ekmek üretiyoruz. Ee, şuradan arkadaşlar burada da bir şeyler üretiyor gördüğünüz gibi. Bir sonraki videoda çiftliği güzelleştirdiğimizde artık yaparız bunu da. Yani map'imizi tertemiz ettik arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ben de kaçıyorum. yüz K altınımızı ne yaptık? Hiçbir şey kullanamadık ama bir sonraki bölümde dekorasyon için güzel bir şekilde kullanacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.